Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir falla geldim. Her zamanki gibi yıldıznamemizde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıldıznamemiz karşınızda. Duru görü hislerim, öngörülerim ve yıldıznameden yola çıkarak, destek alarak arkadaşlar oradaki yorumlardan sizlere olumlu ve olumsuz bir şekilde yorumluyorum. Kadrajıma sığmadığı için böyle çok şaşalı bir görüntümüz yok ama alıp kabul ederseniz sevgiyle, beni şifayla dinlerseniz umarım böyle her kim dinliyorsa da yorumlara amin, aldım, kabul ettim yazarak şifalanır. Sonuna kadar dinlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü böyle yarıya kadar dinleyip de uyumlanamazsınız. Belki size şifa olacak kelime sonda olabilir, belki ortada olabilir. Bu yüzden videoları sonuna kadar dinlemeyi lütfen böyle emeğe değer vererek de abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Aldı ver dengesini koruyalım. Videolarım sadece ama sadece abonelere özeldir. Niyet çok önemli arkadaşlar. Ben bu niyetle geliyorum ve dürüst bir şekilde dürüstçe sizlere niyetimi belirtiyorum. Alıp kabul etmeniz size kalmış, tercihinize kalmış. Yani illa abone olun, illa beğenin, illa yorum yapın diye bir şart koşmuyorum. Uyumlanabilmeniz için, şifalanabilmeniz için benim niyet zincirimde bu kural var. Bu kurala uyarsanız şifalanırsınız arkadaşlar. Baştan da belirtelim, uymuyorsanız çarpıya basıp uzaklaşabilirsiniz videomdan. Hadi bakalım, niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, duru görü hislerim zamansız zamana karşı. Sadece ama sadece şöyle bir hafta içerisinde, bugün günlerden cumartesi arkadaşlar, pazar dahil önümüzdeki cumaya kadar sizleri neler bekliyor? Bunlara yoğunlaşıp yorumlamak istiyorum. Ne gördüysem aktaracağım arkadaşlar. Hızlı konuşuyorum. Ayrıca böyle dün mesajlarda bir tane Azeri dostumuz belirtmiş ki çok özellikle böyle hiç üşenmeden Translate'de Türkçe'ye çevirdim. Demiş ki uykulu konuşuyorsun, uykun gelmiş gibi konuşuyorsun. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Elimden geldiğince yavaş konuşmaya çalışıyorum. Çünkü çok hızlı konuştuğum için anlaşılır olsun istiyorum. Bu yüzden böyle tane tane elimden geldiğince konuşmaya çalışıyorum, çabalıyorum sizler için. Ve ayrıca zamanla yarıştığım için mesela birebir olsa birebir bakımlarda daha bir farklı olur. Şimdi ekran başında bu sıcaklarda sizi çok tutmamak için 20 dakikaya mesela 40 dakikalık konuşmayı sığdırıyorum. Çok hızlı bir şekilde konuşuyorum fark ediyorsanız ki çok da uyumlanın, çok da bilgilenin diye yorumlar yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince sizler için çabalıyorum. Yoksa çekerim videoyu, çekilirim bir köşeye. Benim niyetim burada bu değil. Hadi bakalım kimler şifalanacak, kimlere nokta atışı olacak yorumlarda belirtirse sevinirim. Niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Güzel enerjilerinizi gönderin bana. Bakalım sizlere neler yorumlayacağım. Hadi şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim deyip açalım arkadaşlar.
Hemen böyle gözüme çarpan arkadaşlar 20'li yaşlı hanede 20'li yaşlarda olan evladınız olabilir, torun torba olabilir. Bununla ilgili bir sınanma durumunuz, sınanma süreciniz var. Ve ayrıca da böyle bir sanki bir şeyin içine girmiş de çıkamıyor gibi ya da böyle kendi bir kaosa sürüklemiş gibi gözüküyor. Bunun içerisinde sınav olabilir, okul eğitimle bağlantılı olabilir, kurduğu arkadaşlıklar, dostluklar olabilir. Belki anne baba birey boşanmıştır. Sizde kalıyor olabilir, sizin sorumluluğunuzda olabilir ya da siz boşanmışsınızdır, annesinizdir, babasınızdır. Bu yaşlardaki çocuğunuz vardır. Bunun böyle ergenlik süreciyle uğraşıyor olabilirsiniz. Bu kişi yalnız ismin içinde olabilir, ismin içinde de olmayabilir arkadaşlar. Hemen en belirgin harf Z, S, E, L, K harfleri olmuş. Bu kişiden etkileniyor. Belki karşı cinsi olabilir ya da böyle arkadaş çevresinden olabilir. Sırf buna uyum sağlamak için sizi ekarte ediyor olabilir, sizi üzüyor olabilir, sizi duymamazlıktan, görmemezlikten geliyor olabilir. Bu kişinin biraz böyle bu duyguları, değişik duyguları, davranışlarıyla bir sınanma süreciniz olacak. Biraz böyle gitgellerde çok karışık bir süreçten geçiyor. Çok fazla üstüne gitmemeniz gerekiyor. Ayrıca da şunu da belirtmek istiyorum. Eğer sınavla ilgili bir sıkıntı ve problem yaşadıysa arkadaşlar, onun için bir 9'lu rakam çıkmış. Yani 9'lu bir vakit bu kişiye tanımanız gerekiyor. Belki 9 ay olabilir, belki 9 gün olabilir, belki 9 hafta olabilir. Kendini toparlaması için 9'lu bir rakam çıkmış siz değerli izleyenlerim. Oluruna bırakın, akışına bırakın ama eğitimle alakalı bir durum söz konusu değilse, arkadaşlıkla alakalıysa biraz böyle dizginleri ele almanız gerekiyor. Çünkü böyle bir sabun gibi avucunuzda durmuş, kayması an meselesi arkadaşlar. Sonrasından böyle dizinize vurup ver yansın etmeyin. Çok fazla sınandığınız, çok fazla sınanıp sınırlı sayıda böyle arkadaşlarınızı elediğiniz süreçtesiniz. Eş, dost, akraba böyle artık bir yere kadar diyorsunuz. Böyle gırtlağa kadar gelmiş sabrınızı zorlayan çevreniz var, çevrenizdeki kişiler var. Bununla alakalı da böyle yeter artık diyorsunuz. Hep ben mi dur diyeceğim, hep ben mi sınanacağım, hep benimle bağlantılı mı olacak, hep ben koşturuyorum, savaşıyorum, hep neden ben diye böyle bir durum söz konusu. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bu tavizi siz vermişsiniz. Bir kereden bir şey olmaz. Onların hep en iyi gününde, en kötü gününde siz yanında olmuşsunuz. Aman işte evladım mahcup düşmesin eşine, aman işte evladım mahcup düşmesin arkadaşına deyip böyle Çocuklarınızın arkasında böyle bir set halinde duvar olmuşsunuz ama artık o duvar delik almış arkadaşlar. O delikten sular içeriye girmiş. Yani bazı şeyleri artık karşı tarafa bırakıp çekilmeniz gerekiyor. Siz bir birey olarak, onlar da bir evlat olarak sorumluluklarını bilmesi gerekiyor. Burada birçok hatanız olmuş, borcunu ödemişsiniz, düğününü yapmışsınız, eğitimini özen göstermişsiniz, önem vermişsiniz, çocuğuna bakmışsınız. Hep böyle sizden bir fedakarlık beklenilmiş ve siz bu fedakarlığı en güzel ve elinizden geldiğince en güzel derecede böyle sarf etmişsiniz. Ama bu kişiler kıymetinizi bilmemiş siz değerli izleyenlerim. Yakın zamanda bununla alakalı bir küslük olabilir. Araya böyle belki bir mesafe de girmiş olabilir. Ya da girecek de olabilir arkadaşlar. Çok fazla üzülmeyin. Eğer araya kırgınlık girdiyse çok fazla üzülmeyin. Bu kırgınlık süresince bunlar kendini bir toparlama sürecine girecek. Çünkü hep böyle borca girdiğinde aman annem öder, babam öder, kardeşimden destek alırım. Ya da bir sıkıntıya düştüklerinde annem arkamda, babam arkamda, bir şey olmaz. İşte bir yere gideceklerinde evlatlarını üzerinize yıkıp kendileri böyle zevki sefa sürerken sizi böyle sıkıntıya bırakmalarından siz artık böyle uzaklaştıkça onlar da başlarının çaresine bakmayı öğrenecekler. Düşe kalka bir şekilde ayakta kalacaklar. Aslında siz onlara iyilik değil kötülük yapmışsınız bu zamana kadar. Onları bir kendi haline bırakmanız gerekiyor. Artık bu kişiler bir şekilde ya ben işte annem arkamda yok, ben bu borcu yapamam, ben buraya gidemem, ben bunu alamayım deyip ya da ben bu işte başarılı olmalıyım, artık benim arkamı yaslayacağım bir dayanağım yok deyip böyle bir kendilerine çeki düzen verecekler. Ama siz hep arkalarında olduğunuz sürece bunlar asalak gibi hep sizden kemirip ve sizden götürecekler arkadaşlar. Bunlara iyilik yapmak istiyorsanız lütfen ama lütfen biraz araya mesafe koymanız gerekiyor. Ağustos ayının 2'si ile 5'ine dikkat edin arkadaşlar. Özellikle 2'si ile 5'i arası yolculuk yapmayın. Ve bir işin yatırımı, bir ev alım satım ya da böyle bir şeyler almayı düşünüyorsanız 2'si ile 5'i arasında almayın lütfen. 5'inden sonra alın. Size mesela diyelim ki 5'inden sonra aldığınız evden hayır göreceksiniz, aldığınız arabadan hayır göreceksiniz, aldığınız ziynet eşyasından, elbiseden, çantadan, çoraptan size böyle Özellikle Ağustos'un 5'inden sonra aldığınız ilk eşya bayağı bir uğurlu ve nasipli ile hanenize giriş yapacak arkadaşlar. Ben Ağustos'un 5'inden sonra da sizi aydınlanmış bir şekilde görüyorum. Özellikle isminde A, Ş, S olabilir. E, R harfli kişiler bu duruma dahil arkadaşlar. Eğer böyle bir niyetiniz varsa biraz bekleyin. Ağustos'un 5'inden sonra başlayın lütfen. Bir kişi var arkada. Bugün hep böyle nedense küçük yaşlı yaşlarındaki kişilerin niyeti çok yansımış arkadaşlar. Evlatlarınız için mi tuttunuz bilmiyorum. Ya da böyle torun torba için mi tuttunuz bilmiyorum. Şu anda mesela bir 15 ile 20'li yaşlar arası söz konusu. Ama şu an beni böyle can kulağıyla dinleyen bir 30'lu yaşlı izleyenlerim de olabilir. Önce bir bu 19'la siz değerli izleyenlerim 17-19 yaşları arasındaki kişiler eğer hanenizde varsa veya bunlar için niyette ve dilekte bulunduysanız bir psikolojik olarak bir sıkıntı olarak gözüküyor arkadaşlar. Onun haricinde böyle eğitimle alakalı gözüküyor niyetleriniz, dilekleriniz. Ama 19 yaş üzeri ise ilişki üzerine böyle niyetleriniz, dilekleriniz olmuş siz değerli izleyenlerim. 30'lu ve 40'lı yaşlı arasındaki izleyenlerim de evliliğinde problemler var ama bu problemlerin ana sebebi karşı tarafın ailesiyle bağlantılı olarak gözüküyor. Özellikle hanenizde yuvarlak suratlı, dudakları dolgun olan bir bayan varsa, diyelim ki bu eşinizin annesidir, kardeşidir, teyzesidir gibi. Bu kişiyle arkadaşlar bir alıp veremediğiniz bir durum söz konusu olmuş olabilir. Bir laf gelip gitme durumu olmuş olabilir. Bu kişiyle bağlantılı bir kopma gözüküyor. Yani yollar düz bir şekilde ilerlerken bu kişiye geldiğinde bir kesilmeler var. Bununla alakalı da böyle bir sıkıntı, bir problem yaşamışsınız. Bu kişiyle ya bir anlaşamama var ya bir fikir ayrılığı var. Belki kayınvalidenizdir, belki görümcenizdir, belki kayınvalidenizin kardeşidir gibi gibi arkadaşlar. Ama eğer erkek izleyenlerim dinliyorsa, bayan bayan izleyenlerim dinliyorsa kaynana kayınvalide tarafına bir baksın derim. İlişkinizde şu an sıkıntı yaratan, problem yaratan, küçümseyen laf, getir götür diyaloglarda hep bu kişinin etkisi çok fazla siz değerli izleyenlerim. Çok fazla üçüncü kişi dinliyor çünkü karşı taraf aklınızdaki kişi eksiniz olabilir, eski eşiniz olabilir. Sizin lafınızla değil de karşı tarafın lafıyla hareket etmeyi çok seviyor. Çünkü sizde bir tutarsızlık var arkadaşlar. Ya sizin söylemlerinizde bir yalanınızı yakalamış, size itimat etmiyor ya da size güvenmiyor ya da karşı taraf gerçekten çok sağlam bir şekilde tahtını kurmuş. O yüzden ne yaparsanız yapın bu aradaki o tahtı, o duvarı deviremiyorsunuz.
Nuh diyor, peygamber demiyor. Şu an niyet dilediğiniz aklınızdaki kişi. Yakın zamanda siz değerli izleyenlerim bir düğün, nişan, söz, sünnet gibi bir hazırlığınız var mı? Eğer böyle bir durumla bir hazırlık, bir telaşe, isteme olabilir, tanışma olabilir. Üçlü bir vadeler içerisinde bu durum hakim. Belki Ağustos'un ilk haftasında olabilir ya da Temmuz'un son haftalarında olabilir. Ama şunu belirtmek istiyorum. 1, 2, 4 rakamları çıkmış arkadaşlar. Lütfen ama lütfen, şimdi bugün Temmuz'un 22'si, 2'yi ekarte ettik ama 4'ü var, 24'üne, daha sonra 24'ten sonra 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 4 geçmiyor. Ağustos'un 4'üne kadar arkadaşlar burada da bu isteme, tanışma, söz, nişan gibi durumlarınızı sokmayın. Çünkü bir huzursuzluk, bir sıkıntı gözüküyor. Orada bir kara bulut var. Sanki biraz böyle bir can sıkıntısı olacak gibi. Ama bu tarihleri yaysan, tarihler olmadan yaysanız, mesela şimdi 22'si 22'sini çıkarın, 1, 2, 4 demiştik. 22'si bugün zaten geçti gün. 23 Temmuz'da tanışabilirsiniz. Söz, nişan olabilir. 24'e ekarte geçiyoruz. 25, 26, 27, 30, 27, 28, 29, 30 bunlar dahil ama Ağustos'un 1'i, 2'si ve 4'ünde muhakkak bu işlemlerinizi gerçekleştirmeyin. Çünkü nedense böyle bir sıkıntı ve problem hakim burada arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bayağı bir sayfaların içine gömülürken kaybolduk, yamulduk, gittik. Biraz böyle iricene de olunca arkadaşlar kadraja da sığmıyorum. Yapacak bir şey yok. İzmir'in rutin kesiminden olsa gerek. Biraz iriceneyiz, iri kıyım. Şimdi siz değerli izleyenlerim, Erzurum'la bir bağlantınız var mı? Bağlantısı olan izleyenlerim yazsın. O bağlantısı olan izleyenlerimin isminde, soy isminde olabilir. A ile Y harfi birleşik soy isim olabilir, isim olabilir. Ay olabilir. Yani diyelim ki Ayşe olabilir, Nuray olabilir. Ben şimdi sayıyorum ama zaman kaybı olmasın. Siz isimlere bir bakın. Özay olabilir, Aylı, Ayşe dedik, Aysel dedik. Böyle A ile Y'nin olduğu isimli bir kişiden kendinizi korumanız gerekiyor. Ha abla ben o isimlerden birine sahibim. İşte ismim Ayşe, Aysel, annemin ismi Ayşe, Aysel, Nuray gibi bu tür isimler sizde varsa arkadaşlar, eğer Erzurum'la bağlantılıysanız Yedili bir vakit var. Temmuz ayında özellikle böyle bir konuda canları sıkılabilir arkadaşlar ya. Böyle Erzurum bağlantısı varsa, Erzurumluysanız biraz böyle bu aralar yükselmemeye, öfkelenmemeye, sinirlenmemeye çalışın. Burada biraz bu durum söz konusu gözüküyor arkadaşlar. Bakalım başka ne var? Bugün biraz normalde yıldıznameyi arkadaşlar kişiye özel bakımlarda biraz tarih, zaman, yaş çok fazla konuşturuyorum. Bugün kolektif olmasına rağmen biraz tabii bu kişiye özel bakım gibi bugünkü falımızı gerçekleştirdim. Biraz böyle nokta atışlarımız olabilir ya da böyle biraz huzursuzlukları, isimleri net bir şekilde söylüyorum ya, lütfen dikkate alın. Çok fazla da sıkıntılı süreçleri büyütmemeniz gerekiyor. 86 doğumlu var, 87, 86, 89, G var, Ü var, L var, S, Ş olabilir, A var, H var. Bu kişiyle bağlantılı bir durum söz konusu arkadaşlar. İsminizde olabilir, soy isminizde olabilir. Tekrarlıyorum, G, Ü, U olabilir, L, S, Ş olabilir, A var, H harfi çıkmış. Çok net çıkmış arkadaşlar. 86, 87, 88, 89 doğumlu izleyenlerim için. Bu harflerde bir bayan varsa arkadaşlar, bu bayanla alakalı böyle söylenmemesi gereken bir konuşmayı bu kişinin yanında yapmışsınız. Yalnız bu kişinin yanında yaptığınız konuşma bu kişinin yanında kalmayacak. Bunu belirteyim. Eğer bu harfler erkek bir kişide varsa, beni dinleyen izleyenlerim, eğer size bir söz verdiyse, bir konuyla bağlantılı ya da sizden bir para borç aldıysa, getireceğim, şu gün vereceğim, şu tarih yapacağım diyorsa, o durumun üzerine bir bardak su için çok daha sözüne sadık birisi olarak gözükmüyor. Onun haricinde 90 doğumlu izleyenlerim, 90 ile 99 doğumlu izleyenlerimin de erkek izleyenlerim varsa, eğer hanenizde de olabilir. Evlilik sürecinde arkadaşlar evlenmesin diye yapılmış kötü bir enerji var. Özellikle 90, 91, 92, 93, yani tüm 90'lar dahil 99'a kadar bu süreçte siz olabilirsiniz ya da beni izleyen bu tarihlerde yakınınız olabilir, izleyenlerimin yakınları olabilir. Eğer bu tarihlerde 90 ile 99 doğumlu arasında izleyen, evli izleyenlerim varsa arkadaşlar ilişkinizle uğraşan siyah saçlarda biri var.
Bayağı bir siyah, saçının rengi siyah. Siz bunun kişinin de kim olduğunu biliyorsunuz. İsmin içinde de H harfi olabilir. E ile A harfi var. Biraz böyle ilişkiniz konusunda, evliliğiniz konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü çok arbede gözüküyor, çok sıkıntı gözüküyor, çok kaos gözüküyor. Bunun haricinde elinize yapılmış bir kötü enerji de var. 90 ile 99 doğumlu izleyenlerim. Yani 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 doğumlular dahil bu duruma. Özellikle elinize yapılmış kötü bir enerji var. Yani kiminle eliniz el ele geçtiğinde o el kenetlenmiyor arkadaşlar. Kime iyi dediğinizde yarı yolda kalıyorsunuz. Kime niyetlendiğinizde sizi yarı yolda bırakıyor. Bu kişi, yani bu durumda olan izleyenlerim varsa yorumların altına belirsin, ne yapması gerektiğini söyleyeceğim. Böyle illegal bir durum söz konusu olmuş arkadaşlar. Yani diyelim ki çok kişiye özel bir parça alınmış olabilir, bir obje alınmış olabilir. Bu objeye yapılmış olabilir. Yalnız çalışkan biri de olabilir, eliyle ekmek kazanıyor da olabilir. Yani el konusunda el işi, el becerisi de olabilir. Bir anda böyle bir isteksizlik, uzaklaşma, hiçbir şeyden memnun olamama, keyif alamama durumları söz konusuysa 90 ile 99 doğumlu izleyenlerime yapılmış kötü enerji var arkadaşlar. Yazsınlar, belirsinler. Şimdi yapılması gerekeni ufak ufak anlatmayayım. Çünkü belki bu doğum tarihteki doğumda olmayan izleyenlerim de sıkılmasın arkadaşlar. Siz yorumda yazın. Eğer böyle bu durumlar söz konusuysa, bu belirtiler varsa ne yapmanız gerekiyorsa bunları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ve paylaştığım şekilde de yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Bir tane yorumu sabitliyorum. O yorumdan ne yapılması gerektiğini öğrenebilirsiniz. Yani videoyu takipte kalmanız yeterli. Ve bu yüzden söylüyorum, lütfen ama lütfen abone olun ki takip olayınız kolaylaşsın arkadaşlar. Beni uzun zaman izleyenlerim olabilir ya da aramızda yeni katılmış izleyenlerimiz olabilir. İzlediğiniz videolardan hiçbir şekilde ücret talep etmiyorum ve size hiçbir şekilde ücret tarifesi uygulanmıyor. Sakın korkmayın arkadaşlar. Zaten benim hani parayla işim olsaydı bu işi kişiye özel sanal olarak döker, hepinizin parasını çatır çatır alırdım. Neticede realde bu durumu kullanıp çok fahiş fiyatlarda alan kişiler de var. Ben öyle bir Allahsızlık yapmıyorum. Gaybı Rabbimden başka kimse bilemez. Benim burada yaptığım tek şey Yıldızname yorumlarından yola çıkarak öngörülerimi, sezgilerimi, deneyimlerimi sizinle paylaştım arkadaşlar. Sizlerin beğenisine sundum. Sürçülisan ettiysem de affola. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.